Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Stu'nun geleceği tarih yüzde yüz belli oldu arkadaşlar. Ee, ne zaman gelecek derseniz az sonra anlatacağım sizlere. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü e, bayağı bir uğraştım bunu yapmak için. Çok uğraşmadım ama haberler bulmak için bayağı bir uğraştım. Ee, neyse videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne, ne zaman geleceği belli oldu artık Stu'nun. Biliyorsunuz yeni güncelleme gelecek artık e, Brawl Stars'a ve on bin kupada Stu gelecekti. Arkadaşlar ne zaman geleceği belli oldu. Hemen geçelim isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars'ın resmi Twitter hesabındayız. Ee, şöyle geldiğim zaman alta gördüğünüz gibi Brawl Stars bir paylaşım yaptı. Bundan yirmi iki saat önce. Şöyle ben bunu bir kopyalayayım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle şuradan çevirimizi açalım abi. Şöyle geldik buraya, bakın İngilizce metine girdim bunu. Brawl Talk bu ay erken geldi ancak güncelleme önümüzdeki hafta geliyor demiş. Bakın Brawl Talk bu ay erken geldi ancak güncelleme önümüzdeki hafta. Aynen arkadaşlar, Brawl Talk gerçekten çok erken geldi. Ee, Power League bu Power Play sezonu bittikten sonra başlayacak. Orta Yıldız ve evet Stu güncelleme ile aynı gün düşüyor demiş arkadaşlar. Yani güncelleme ile birlikte Stu'nun geleceği burada belli oluyor. Power League'de bu Power Play sezonu bittikten sonra başlayacak diyor. Yani arkadaşlar şöyle, şöyle geldik arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, Power Play sezonu bittikten sonra diyor. Şunu bir alayım ben. Power Play sezonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ligin bitmesine diyor. Bakın şurada beş gün on dört saat var diyor. Burada gördüğünüz gibi kupalara kasmışlar hep arkadaşlarımız. Power Play liginde gücünü test etme fırsatı. Bunlar sana çok önemli değil ama gördüğünüz gibi arkadaşlar beş gün on dört saatlik bir süre var. Yani beş gün on dört saat baktığımız zaman nereye tekabül ediyor? on altısına falan denk geliyor. Bakalım hemen biz. Şöyle bakın arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? Bir dakika. Bugün ayın kaçı arkadaşlar? Bugün ayın onu. E, on biri birinci gün oluyor. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün. Yani on altısına falan denk geliyor arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. on altısına denk geliyor arkadaşlar. En geç on yedi on sekiz gibi gelmesini bekliyorum ben. Ha belki bir öne kayma falan olur. on beş olabilir ama on altı şu an ideal gözüküyor. Ayın on altısında gelecek arkadaşlar, on altı Mart'ta. yüzde yüz arkadaşlar bu bu arada hani gerçekten de bir şey yani şey değil çünkü Brawl Stars kendi Twitter hesabına paylaşım yapmış. Güncelleme ile birlikte gel gelecekmiş Stu zaten. Böyle bir video oldu arkadaşlar. yüzde yüz doğru mu? Doğru değil mi zaten görürsünüz. Hani yüzde doksan diyorum ben hani. Çok da abartmaya gerek yok. yüzde doksan bence çok iyi. Bu arada Reddedelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Stu'nun geleceği tarih belli oldu artık. on altı Mart'ta resmen geliyor Stu. Çok büyük bir ihtimalle, e, yüzde doksan ihtimalle falan geliyor. on yedi Mart'ta da kayabilir bu tabii ki de. E, kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kulübümüzde üç yüz yetmiş bin kupada şu anda. Gelin arkadaşlar lütfen, yani kulübümüz şu anda bayağı bir, e, genel çıkan oluyor gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Stu'nun geleceği tarihi açıkladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.